Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Sultan Derneği bağışlarımız. Şu an Sultan Derneği'nin Sultanbeyli Akşemsettin Mahallesi'nde bulunan medresemizdeyiz. Bu medresemiz seksen kapasiteli olup yirmi yüzüne altmış hafızlık yapan talebelerimizden oluşmaktadır. Rabbim burada okuyan bütün yavrularımıza zihin açıklığı nasip eylesin. Kıymetli hayırseverler, burada ilk yıl yüzüne eğitimi dediğimiz iptida dönemini geçiriyorlar. Elif Ba cüzünü ve ilmihal eğitimini aldıktan sonra ortalama iki yıl hafızlığını yapıp, tabi bu kişiden kişiye değişiyor. Ortalama iki yıl hafızlığını bitirdikten sonra Arapça eğitimine devam ediyor. Arapça eğitiminde diğer şubemizde orayı bitirdikten sonra fıkıh, tefsir alanında devam ediyorlar. Rabbim her birlerine zihni açıklığı nasip eylesin. Kıymetli hayırseverler, burada ilim talep eden bu yavrularımıza, bu günahsız talebelerimize her türlü maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen siz değerli bağışlarımızın bütün sıkıntılarınızı Rabbim izale eylesin. Bu kardeşlerimize ikram eylediğiniz gibi Rabbim de sizlere dünya ahiret ikram eylesin. Her türlü hayır muratlarınızı rızasına uygun ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.